Hepinize sevgi, saygı, hürmet getirdim. Hepinizi canı gönülden kucaklıyorum. Sayın gençler, hepinize sesleniyorum. Kitap okumayı herhalde biraz benimsemeye başladık. Lütfen kitap okumayı azımsamayalım. Ne kadar kitap, o kadar çok kültür, o kadar çok bilgi. Kitap okumanın faydaları çok bilgi, çok deneyim, çok tecrübe. Şöyle söyleyeyim, hani şimdi hepimiz tabii ki seyyah değiliz. Seyyah olamadığımız için dünyayı gezme şansımız yok. Yani öyle de bir olanağımız, yani benim yok mesela. Ol, olanlarla bir şey demiyorum ama seyyah olmamıza gerek yok. Kitapları okuyarak dünyayı dolaşabiliyoruz. İnanın dünyayı dolaşabiliyoruz. Kitap okumanın insanlara vermiş olduğu bu kadar geniş, bu kadar kültür, bu kadar e, bilgiyi bir araya toplayıp bizlere sunduğu için bütün yazarlara, bu kitapları bizim elimize ulaştıran bütün kurumlara önce bir teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bugün merhum Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı diye, Kuyucaklı Yusuf diye bir kitabını tanıtmaya çalışacağım ben size. Ee, Sabahattin Ali, biliyorsunuz Sabahattin Ali ülkemizde bin dokuz yüz yirmi sekiz Gümülcine doğumlu, Türk asıllı bir vatandaşımız. Türkiye'de bayağı ızdıraplar çekti, öğretmenlik yaptı, milli eğitimde görevler aldı. Fakat belirli zamanlar cezalar aldı, hapis cezası aldı. Hapis bir iki üç ay cezaevinde yattı. Akabinde çıktı tekrar işte bazı yazılarından ötürü, e, bazı yazılarından ötürü işte dışlandı, tekrar e, yargılandı. Ülkemizden e, kaçarken artık e, Balkanlarda diyelim, Balkanlarda öldü mü, öldürüldü mü o, o da meçhul. Yani Türk edebiyat tarihinin bana göre, yani benim düşünceme göre büyük bir kaybı. Ama yazmış oldukları elimize şu anda elimizde yani değeri biçilmeyecek şekilde, değerleri biçilen, biçilmeyecek şekilde biliyorsunuz e, dünyada yazarların, filozofların, e, bilim adamları hep dünyada eziyet çekmişlerdi. İşte Sabahattin Ali de bunlardan biri. Bunlardan biri. Çünkü dünyada bu insanlara rahat vermediler ve veli şu anda bile, şu andaki var olan dünyamızda bile yazarımıza, çizerimize, bilim adamımıza e, o kadar çok saldırılar var ki, yani bunları nasıl önleyeceğiz? Bunların önüne nasıl geçeceğiz? Kendimizi geliştirerek. Bu kendimizi geliştirmek de nereden geliyor işte? Şu görmüş olduğunuz, yani bunu kastetmiyorum, kitap okumaktan geçiyor. Ama ne olursa olsun, yok benim görüşüm şu, benim görüşüm şu, benim görüşüme de demeyeceğiz. Çünkü her, her kitaptan bir fikir almamız lazım. Çünkü bilgi dağarcığımızı eğer tek yönlü yönlendirirsek hiçbir şey elde edemeyiz. Ha ne olur burada politik kitabı da okuyacağız, siyasi, yani siyasi politik kitapları da okuyacağız, güncel dergileri de okuyacağız, güncel mecmuaları da okuyacağız, e, dini kitapları da okuyacağız, felsefeyi de okuyacağız, teoriyi de okuyacağız, Karl Marx'ı da okuyacağız, Goethe'yi de okuyacağız, hepsini okuyacağız. Niye? Çünkü hepsinin ayrı ayrı fikirlerinden toplayacağımız bir sürü bilgi var. Onun için benim gençlerden, bilhassa ebeveynlerden ricam çocuklarımızı kitap okumaya yönlendirelim. Ama tek yönlü değil. Bütün teferruatıyla. Kütüphanenizde değişik kitaplar olsun. Yani ne bileyim, gidin Sven Assel'in, Anna Sewell'in kitaplarını alın. Ee, e, çocuklarınıza ne bileyim, orada, yani okutun, yeter ki okutun. Çocuklarınıza bir şeyler okutun. Şimdi burada benim size tanıtacağım işte Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf. Burada çok dürüstlüğü ve çok büyük sahtekarlığı okuyacağız. Hani diyeceksiniz ki ikisi bir arada nasıl? İşte ikisi, üçü, hepsi bir arada. Dürüstlük burada, sevecenlik burada, sahtekarlık burada. O kadar güzel vurgulamış ki bunu. Şimdi biz burada, şu kitapta Ne Kuyucak, yani ne Yusuf'u yargılayacağız. Yusuf'u yargılamamız zaten burada büyük bir hata. Kitabı okuduktan sonra siz bu kararı kendiniz vereceksiniz. Yusuf mu yargılanmalı? Yusuf mu burada cezalı? Yoksa o çevredeki kaymakamın etrafındaki insanlar mı yargılanmalı? Buna kararı siz vereceksiniz. Çünkü oradaki eğer herkes görevini tam teşekküllü yapsa ne Yusuf bu hareketleri yapacak ne o kaymakamın etrafındaki insanlar, o kentin iş adamları o, o uyanıklıkları yapmayacak, zalim olmayacaklar. Burada ne var? İşte egemenlik kimin elinde? Sermayenin elinde. Eğer sermayenin gücü öne çıkmamış olsa burada bu kitapta yaşananların hiçbiri olmayacak ve dünya hakikaten çok güzel yaşanır bir hale alacak. Burada şimdi o garip, garip diyeyim ben ona, garip Yusuf'u, yetim Yusuf'u ne şekilde, nereden nereye geldiğini okuyunca bana hak vereceksiniz. Okumanızı tavsiye ederim. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, Yusuf gibi bir hayatınız olmasını istemem ama bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi yanaklarından öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.